Ramazan, Müslüman toplumlarının oruç tuttuğu aslında kutsal bir ay. Biz bu ayda gün doğumundan gün batımına kadar besin alımının, sıvı alımının durdurulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ayda hem yiyecek, içecek seçimindeki değişiklikler, yeme, zamanlama, uyku düzeni gibi birçok faktör etkileniyor. Ve dolayısıyla bu süreç aslında bu ay hem yaşam biçiminin hem de beslenme alışkanlıklarının değiştiği bir süreç olarak tanımlayabiliriz. Bu ayda günde hem öğün sayısının azalması hem de artan açlık süresinin 14-15 saatlere kadar ulaşmasıyla birlikte biz besin alımına ve sıvı alımının da azalmasına bağlı olarak metabolizma hızında biraz yavaşlama görebiliyoruz. Bizim günlük besin ögesi ve enerji ihtiyaçlarımızı bir şekilde almamız gerekiyor ve bunu dengeli bir biçimde almamız gerekiyor. Biz diyoruz ki Ramazan ayında mutlaka en az 2 öğün yapın ve bunlardan birisi sahur olsun. Sahur atlamamak neden önemli? Çünkü normalde baktığımızda 14-15 saatlik bir açlık süresi var. Biz bunu atladığımızda bu süreç 19-20 saatlere kadar ulaşabiliyor ve bunun sonunda açlık kan şekerimiz günün erken evrelerinde daha çabuk düştüğü için verimimiz düşüyor. Uykusuzluk, halsizlik, yorgunluk gibi durumlar ortaya çıkıyor. Bu nedenle sahur atlanmamalı ve sağlıklı bir öğün yapılmalı. Mesela sahurda su içip yatmak ya da sahura kalkıp ağır beslenmek, yağlı besinler tüketmek de sahur sonrası yatışta metabolizma hızının da yavaşlamasına bağlı olarak kilo artışına neden olabiliyor. Bu yüzden evet sahura kalkılmalı, kalkıldığında da dengeli ve sağlıklı bir beslenme modeli takip edebilmeli. Mesela ne yapabiliriz sahurda? Sahura kalktık diyelim, süt, yoğurt, ayran grubundan birini tercih edebiliriz, serin tutar. Yumurta tok tutan bir besindir ve bu süreçte bir menemen olabilir, bir lor peynirli omlet olabilir, bir haşlanmış yumurta olabilir. Bu şekilde tercih edebiliriz. Yanına güzel bir peynirimizi tüketebiliriz, tam tahıllı bir ekmeğimizi, yeşilliğimizi tüketip güzel bir sahurumuzu yapabiliriz. Kahvaltı tarzında yapmak istemeyenler ise onlar da güzel bir hafif çorba, zeytinyağlı bir sebze yemeği, yanına yoğurt grubundan, ayran grubundan bir tür ve güzel, sağlıklı, tam tahıllı bir ekmeğiyle o öğününü yapabilir. Ramazan'da bazı beslenme hatalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlardan biri aslında biraz önce bahsettiğim tek öğün beslenmek, yani sahuru atlamak. Tek öğünde beslendiğimiz durumda almamız gereken besin ögesi ve kalori ihtiyacını tek bir öğüne indirgediğimiz için hem fazladan kalori alımına neden oluyor hem de midemize fazladan besin alarak hacminin genişlemesine neden oluyor. Tek öğün yapanlarda daha çok biz mide rahatsızlıkları görebiliyoruz. Ramazan ayında yapılan hatalardan bir diğeri ise yemekleri hızlı tüketmek.
Uzun süren açlıktan sonra yemeklerin hızlı ve birden yenmesi midemizde dolgunluk, hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunlara neden olmakta. Aynı zamanda beynimiz dolgunluk süresinin belli bir süreye ihtiyaç duyuyor ve biz hızlı yediğimizde o süreye ulaşmadığımız için doygunluk daha geç oluşuyor. Ve bunun sonunda da daha fazla besin alımı gerçekleşiyor ve bu da kilo artışına neden olabiliyor. Ramazan döneminde yapılan beslenme hatalarından bir diğeri de uygun porsiyonlamaya dikkat etmemek. Uzun süren açlık ve daha hızlı yemek yeme sonucunda ne yazık ki daha fazla porsiyon tüketebiliyoruz. Bu da hem kilo artışına hem de mide hacmimizin genişlemesine neden oluyor. Bir diğer sorun ise dikkat ettiğim önemli sorunlardan biri bu da yeterli sıvı ve su tüketmemek. Ramazan ayında oruç tutmadığımız süreç boyunca biz en az 2-2,5 litre su alımını öneriyoruz. Eğer su alımı olmazsa vücut bunu açlık sinyalleri olarak algılayabileceği için daha fazla besin alımına neden olabiliyor. Ramazan'da genel olarak sağlıklı beslenmek için aslında dengeli beslenmemiz gerekiyor. Besin çeşitliliğini sağlamamız gerekiyor. Öğünlerimizi mutlaka atlamamamız ve sahuru yapmamız gerekiyor. Yeterli sıvı alımına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun dışında yeterli posa almamız gerekiyor. Bunu sebzelerden, meyvelerden, tam tahıllardan, kuru baklagillerden, yağlı yemiş dediğimiz ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişlerden sağlayabiliriz. Hamur işleri, şerbetli tatlılar yerine sütlü tatlılar, dondurma ve meyve tercihinde bulunabiliriz. Şarküteri ürünleri, sosis, salam, sucuk gibi besinler yüksek tuz içeriğinden dolayı bu dönemde önerdiğimiz besinler değil. Bunun yerine daha sağlıklı et tercihinde bulunabiliriz. Eğer et tüketeceksek etin yağsız kısımlarını tercih etmeliyiz. Tavuk, hindi, balık gibi beyaz etleri yine tüketebiliriz. Sıvı alımı dedim oldukça önemli. Yeterli düzeyde almamız gerekiyor. Porsiyon ölçülerimize, yavaş yemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Üzerinde durmak istediğim bir diğer konu ise idrar çıkışını artırmasından dolayı kafeinli içecekleri azaltmak. Bunun için ne yapacağız? Kahve tüketimimizi, çay tüketimimizi azaltmamız gerekiyor ve tabii ki asitli içeceklerden de uzak durmamız gerekiyor. Yine sağlıklı pişirme teknikleri bizim için oldukça önemli. Kavurma, yağda kızartma yerine fırınlama, buğulama ya da tencere içi yemekleri tercih etmemiz daha güvenilir ve sağlıklıdır. Ramazan'da bir diyetisyen olarak özellikle şunun mesajını vermek istiyorum. Şu an günümüzde bir iklim krizi, bir gıda güvencesizliğiyle karşı karşıyayız. Bunun için geçmişte yaşamış olduğumuz ağır bir deprem var ülkece. Şu an Gazze'de olan bir katliam var ve dünyada çıkan bu sorunlar ne yazık ki gıda güvencesizliğini de beraberinde getiriyor. Bizim sahip olduğumuz gıdayı iyi tüketmek, sürdürülebilir yaşamamız gerekiyor. Bunun için de aslında Ramazan'la hiç uyuşmayan israfı Azaltmamız gerekiyor. Peki bu ayda israfı azaltmak için neler yapabiliriz? Öncelikle haftalık bir ihtiyaç listeleri belirleyebiliriz. Bu sayede aç karnına çıkılan alışverişteki artan besin alımını azaltmış oluruz. Bunun dışında son kullanma tarihleri, uygun etiket okuma bizim için önemlidir. Son kullanma tarihi yaklaşan besinleri daha öne alıp o şekilde pişirme ve tüketme uygulayabiliriz. Pişirdiğimiz besinleri uygun depolama koşullarında saklayarak yine israfı azaltmış oluruz. Yine pişirdiğimiz besinleri en fazla bir kez olmak kaydıyla tekrar yeniden ısıtıp 3 gün içerisinde bitirmiş olmamız gerekiyor. Bunun dışında bu dönemde artan israflardan en önemlisi ne yazık ki ekmek. Ekmek tüketimini, pide tüketimindeki israfı azaltmaya yönelik eğer alıyorsak bunları bitirmeye çalışmak, bitiremiyorsak buzdolabında saklamak, tost, sandviç gibi şekillerde kullanmak ve eğer küf oluşmamışsa buzluğumuzda saklayıp gerektiğinde blenderize ederek toz haline getirip galeta şeklinde kullanabiliriz. Bu da israfı azaltma yöntemlerinden biridir.